ADANA'DA 2 ÇOCUK ANNESİ BİR KADIN "KİRAMI ÖDEYEMEDİĞİM İÇİN EV SAHİBİM ELEKTRİĞİMİ KESTİ, ÇELİK KAPIMI DA SÖKÜP GÖTÜRDÜ" demişti. Bu kez iddiaların odağındaki o ev sahibi konuştu. "Asıl mağdur benim" dedi ve bakın kendini nasıl savundu.
Duştayken ev sahibim geldi. Bir anda sesleri duyunca çıktım. Kapımı sökmüş. Bağırdı, çağırdı.
Ev sahibim elektriğimi kesti, kapımı yerinden söküp götürdü demişti. Bu kez o ev sahibi konuştu. Asıl mağdur benim dedi.
Tüm buradaki insanlar ondan şikayetçi. Ben mağdurum, ben Hacer'den şikayetçiyim.
Her şey Adana'da yaşayan iki çocuk annesi Hacer Kondu'nun iddialarıyla başladı.
Kapıyı vermeyeceğini söyledi bugün. Böyle kalmam gerektiğini, yarına kadar da evi boşaltmam gerektiğini söyledi.
Bugün de suçlamaların odağındaki ev sahibi Mikail Dede konuştu.
Ben her ay her ay kiramı öderim dedi. Aboneliğini ödedi 1, 2, 3 ay. Ondan sonrası ödemedi. Şu anda 4 ay elektrik abonesinin borcu var. Ve beni icra vermişler. Abone benim adıma olduğu için. Önceden çıktığı evleri yakmış. Duydum çıkacağına evi yakar korkusuyla ben kapıyı söktüm.
Üstelik kiracıdan şikayetçi olan bir tek o da değildi.
Hepimiz rahatsızız apartman olarak.
Kaçak ceyranımızı kullanıyor Hacer Hanım. 1700 faturamız geldi. Biz şikayetçiyiz Hacer Hanım'dan.
Sökülen kapı Adana Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla yeniden takıldı. Apartman yönetimi ise kiracıyı çıkartmak için çalışma başlattı.
Bununla da ilgili.